Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Menekşelerim beni çok mutlu etti bugün. Size onları göstermek istiyorum. Bir de iki tane sürprizim var. Menekşelerim bana sürpriz yaptı. Onları göstermek istiyorum size. Şimdi şundan bir başlayalım. Bunlar özel tür menekşelerim benim. Yaprakları o kadar kocaman ki, daha doğrusu çiçekleri o kadar kocaman, büyük. Çok mutlu oldum. Birkaç gündür böyle bir fırsat bulamadım ben e, video çekmeye. Size, sizinle paylaşmak istedim. Çok canlı, güzel çiçekleri var. Şöyle çiçeklerini bir ölçelim isterseniz. beş santimlik çiçek boyu var. Harika bir gelişim gösterdi. Bir de taşıyamıyor çiçeklerini. Böyle ağır basıyor sapları. Böyle aşağıya doğru sarkıyor. O da benim çok hoşuma gidiyor. Şurada bir menekşem daha var. Onu da göstereceğim size. Bu fitili, diğeri de öyleydi. Bu da fitilli sulamada. Bakar mısınız? Rengi çok tatlı. Hala da açmakta. Güzel açtı bu sene. İnşallah devamı gelecek bunun. Sağlıklı gözüküyor. Gayet sağlıklı. Bir sürü tomurcuğu var arasında. Şimdi arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Diğerlerine geçmeden önce. Bu benim ne zaman almışım onu önce bir ona bir bakalım. Bu çok güzel gelişti. Benim de çok hoşuma gitti. Onu göstermek istiyorum. Bunun sürprizi var bir de. Bir bakar mısınız rengine? Arkadaşlar ben bunu ne zaman, Temmuz'du herhalde, bir bakmak lazım. Evet, Temmuz'un yirmi dördünde almışım. Böyle daha önce de söylediğim gibi böyle atılmakta olan böyle menekşeleri alıp gelip evde tamir etmesini çok seviyorum. Evde daha doğrusu güzel gelişmelerini görmek çok hoşuma gidiyor. Bunu böyle aldım. Bunun içerisine koydum. Daha doğrusu ilk geldiğinde koymadım. Böyle normal bir yere koydum. Havalar serinlediğinde de bu seraya koydum böyle. Burada da bir bebek menekşesi var, varmış daha doğrusu. Aldım ben bunu buraya diktiğimi hatırlıyorum ama e, o da o kadar güzel açmış ki şöyle gene yerine koyayım. Onu göstermek istiyorum. Bir bakar mısınız arkadaşlar?
Bakar mısınız ne kadar güzel açmış. Küçücük. Aynı çiçek. O kadar da canlı. Burada tarihi de var. Çok güzel açmış. Bunu beni çok mutlu etti. Bunu havalar serinlediğinde yukarıya bir köşeye bırakmıştım ben bunu. Ee, buna da şöyle bıraktım. Bunu başka bir cama bırakmıştım. Bunu yukarıya bırakmıştım. Çok güzel gelişim gösterdiler. Ben de bu kış hazırlıkları olduğu için fazla ilgilenemedim. Bir baktım bunlar açmış. Bunlara seraya koymadan önce vitamin vermiştim ben. Harika güzel gelişmiş. Yukarıda aydınlık bir ortama bırakmıştım. Bu küçüğü de aynı şekilde. Şimdi size şurada bir gelişen menekşem var. Onu göstereceğim. Bunu altıncı ayda yani Haziran'da dikmişim. Harika gelişim göstermiş. Bunu artık e, saksısını değiştirmem lazım. İnşallah vakit bulabilirsem saksısını değiştireceğim. E, yine o diğer yaprağını e, yerine dikerim. Tekrar bir daha verir. Arkadaşlar burada benim bir menekşem var. Bunu daha önce de göstermiştim size. Bu koyu bir bordo açıyordu ama iki renk açmaya başladı. Bakar mısınız? Bir sürü de tomurcuk oluşmuş. Burada bebek menekşeler de var. Bunlar ayırmam lazım. Bunu bunu da aynı şu kaba koydum. Üzerine büyük bir damacana kapağı koydum. Bu beş kiloluklardan değil, on kiloluklardan damacana kapağı koymuştum üzerine. Tabii ki havalar serinlediğinde. Bu da gayet güzel gelişmiş. Vitamin de vermiştim ben buna. Bir bakar mısınız? Harika gelişim göstermiş. Burada benim menekşem o kadar güzel gelişti ki pembe menekşem. Biraz da böyle çok açık pembeydi bu. Biraz rengi koyulaştı. Harika gözüküyor. Bir sürü de tomurcuk geliyor arkasından. Şöyle kürdanla gösterirsem daha iyi olacak zannediyorum. Bir bakar mısınız rengine? İki renk açıyor sanki çiçekler. Umarım güzel gösteriyordur, gösterebiliyorumdur kameraya doğru.
Şimdi çiçek tohumundan ektiğim, menekşe tohumundan ektiğim menekşelerimi göstermek istiyorum size. Harika gelişim gösterdiler. Bunlar bayağı küçük küçük minnacık minnacık böyle menekşe çıkarmaya başladılar. Bir bakar mısınız? Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Şurada var. Harika gelişim gösterdiler. Bir diğerini göstermek istiyorum size. Bugün ne kadar olmuş? Bir ay, bir, bir ay otuz iki gün falan olmuş bunu dikeli. İnşallah gösterebiliyorumdur. Şöyle küçük küçük minnacık minnacık böyle çıkmaya başladılar. Şurada var bir, birkaç tane. Çıplak gözle görmek biraz zor. Ama umarım gelecek yine arkasından. Çünkü bayağı bir böyle un şeklinde böyle pıtır pıtır çıktıklarını görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu menekşemi tekrar gösterip videomu tamamlamak istiyorum. Bu menekşeler beni çok mutlu etti. Ee, kanalıma abone olursanız, yorumlarımı esirgemezseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.